Amına koyayım yani.
İlyas!
<chuckles> İlyas.
Orada vur mu diyor, demiyor mu bilmiyorum. Onu tam böyle analiz yaptılar ama demiyor bence.
Demiyor da İlyas demek işte hani İlyas kurtar beni ya, sık bir şeyler yap.
İlyas diyor yani. Evet.
Rezil orada o kadar yükseldi ki moruk onun psikolojisi.
Do something.
Rezil oldu oldu. O bir yerden sonra artık dayağı yediği esnada kafasından sadece o geçiyordu moruk. Çok rezil oldum, ne yapacağım? Dövüş mövüş yapmadı yani herif.
Evet ya. Orada can değildi ki derdi. Orada acıması da değildi bir şeyin.
Ha. Ya çocukla amına koyayım kavga etmeden önce bile çocuğa diyor gel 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 buraya diyor, amına kodumun çocuğu diyor falan.
Ringe gidelim diyor.
Ondan da önce ondan da önce hani gel gel sen buraya gel diyor, amına kodumun çocuğu gel buraya diyor falan. Yani amına koyayım ya ne bileyim az bile dövdü ya bebe. Ben olsam komaya sokardım.
<laughs> Şey birkaç kişi analiz yapmış o videoyu.
Vallahi moruk hak ediyor yani.
Sokak dövüşü olmasına rağmen Kaan çok profesyonel ve kurallara uygun daldı falan diyorlardı.
O çocuk zaten ne yaptı biliyor musun? Oraya gidip onu dövmedi. O çocuk antrenman yaptı amına koyayım.
<laughs> Çok çok hızlı açıldı abi onun da kaşı ama savaşın.
Anladın mı? Gitti idman yaptı.
Bir anda her yer kan oldu yani.
Ama Kardo ben sana bir şey diyeyim mi? Bak ben çok hocalık yaptığım yıllarda çok dövüşçü çocukla karşılaştım. Onun elleri nasıldır biliyor musun o çocuğun?
Evet.
Dostum kerpeten gibidir. Ya tahta gibi olmuştur onun elleri artık. O sana tabii canım o sana nasıl vurması gerektiğini, hangi açıyla nasıl vuracağı her şeyden çok profesyonel, anladın mı?
Vura vura.
Senin kaşını tek de açar zaten. Yani ve dikkat ettim ben izlerken mesela hiç diz atmadı. O kadar çok pozisyon buldu ki.
Yok yok, attı attı attı.
Yani
Birkaç tane attı.
hay bak kafasına ya o ilk başta okey.
Kafasına burnuna attı.
Tamam bak ilk başta okey. O ilk kavganın ilk
Daha çok pozisyonu vardı. Diğerlerinde atmamayı tercih etti. Evet, orada bir bıraktı.
atmadı.
O açıldı ya.
Tabii. Ya
İlyas da ondan sonrasında saldı böyle bir 30-40 saniye.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onu direkt yani komalık yapardı yani. Bitkisel hayata sokardı yani.
Yapardı. Öldürürdü ya. O öldürürdü yani orada onu.
Öldürürdü moruk.
Öldürürdü.
Yani o
Mesela atıyorum senin bacağını kapmaya gelen birisi var, tamam mı? Bacağını kapmış. Sen peki neden ağırlığını onun üstüne vermiyorsun?
çok yanlış.
Neden geriye doğru gidiyorsun?
Bilmiyor.
Hiç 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 mi karate, hiç mi dövüşmedin?
Dövüşmeyi bilmiyor dostum. Bak
O kadar elinde eldivenlerle bir şeyler yapıyordun yani.
direkt yapması gereken arkada kalan bacağı, bu bacak değil de diğer boşta kalan yere bastığı bacağını mesela üzerinde sekti, dikkat et.
Evet, evet.
Çocuk gibi. O direkt ne yapacaktı?
Evet.
Eğilecekti ve arka bacağı yani yere bastığı ayağını arkaya uzatacaktı. Böylelikle adam onu yani bu kadar kolay en azından yıkamayacaktı ve ayağını şey onun bedenini tutup da ayağını uzatacaktı.
Düşüremeyecekti.
Öbür ayağını da öbür ayağının yanına. Yani dümdüz yapmaya çalışacaktı ve bu
Kaan'ın tam bu konu için bir söylediği bir şey var abi. Diyor ki ben savaşın solak olduğunu biliyorum.
Hı.
Sağ ayağının önde olacağını da biliyordum dedi. Zayıf ayağının önde olacağını da biliyordum dedi. Direkt oraya doğru gittim ve yere düşürdüm dedi. Bu benim kafamda kurduğum bir şeydi zaten dedi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? O sol bacağını da tutsa, sağ bacağını da tutsa onu her türlü düşürürdü abi.
Açıklaması falan vardı. Alırdı hepsini. Alırdı. Ama nasıl ya?
Çocuk adamın dövüşle ilgili hiçbir şey bildiği yok amına.
Mesela atıyorum ben şu an 85 kiloyum. Ben 85 kiloyum.
Hı hı.
60 kilo biri gelsin <laughs> falan diyor şimdi. 60 kilo biri gelsin beni bacağımdan almaya çalışırsa en azından birkaç aksiyon alabileceğimi düşünüyorum. Şimdi Tufan da yazmış ki start vermeden başlamıyor mu ama demiş. Haklı. Bence ben de öyle düşünüyorum.
Kanka startı ve hayır.
En azından karşılıklı bir start olması gerekiyordu diye düşünüyorum. 3-2-1 başla olması lazımdı.
Brocum, orada startın kralı var ama. Bak şimdi.
Evet, bu var.
Sen şimdi bak adamla bir yaklaşık 10 dakika orada anasını avradına sövüyor bir.
Orada garda alma var.
İkincisi bu çocuk geliyor. Diyor ki bu diyor ringe inelim, aşağı inelim. Yani maksat kameralar telefonlar çekiyor ya.
Hı hı.
Rezil olmamanın peşinde yavşak. Çocuk diyor ki bak diyor başlayacağım diyor. Hadi diyor. O da diyor ki kolunu kırarım. Yok in aşağı amcık falan bir şeyler. Diyor ki çocuk bak başlayacağım haberin olsun, sonradan hani başladın deme amına koyayım yani. Bu ona zaten 50 kere Savaş dövüşmek falan istemedi moruk, o biliyordu dayak yiyeceğini.
Evet, evet, evet.
Olayı o aşağıya ringe indirecekti. Ringde giyecekti başlığını maçlığını yarak yürek, anladın mı? Yani o
Birazcık ikisi de zeki olsa bu konu böyle hani Amerika'da yapılan entertainment'lar gibi daha da ikisinin hani hatta dayak yiyen kişinin bile iki tane üç tane ev parası kazanacağı şekilde kurgulanabilirdi diye düşünüyorum. Hani o
ama işte öbür çocuk bunu istemedi ki.
Kaan mı?
Yani şöyle düşün. Tabii Kaan bunu istemiyor. Neden? Bu adam zaten bu çocuk milletin anasına söverek bir yere gelmeye çalışıyor. Ödül olur ona. Yani dayağı yedim ama spor müsabakasında yenildim olurdu adı.
Doğru.
Şimdi dayak yedi amına koyayım.
Tufan şey yazmış mesela Logan Paul, KSI bunlar da kapışmışlardı ya abi ringte. Yani bunlar bildiğin boks yapmışlardı mesela.
Hı hı. Ya o başka, birbirlerinin analarına sövdüler mi?
Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Bir çıkışma vardı ama orada bir küfürleşme yoktu.
E yani. <chuckles>
Ama Türkler çok hemen palazlanıyor abi.
Ya abi
Hemen fişek gibi patlıyor yani adam.
profesyonel. Şimdi sen bu işi yapıyorsundur. Profesyonel olarak ben sana meydan okurum mesela. Derim ki ya işte Levent gelsin işte nerede istiyorsa dövüşelim falan.
Hı hı.
Bu profesyonelcedir. Ama ben dersen ki Levent'in ben anasını sikeyim, ecdadını sikeyim, ne bileyim falan filan. Bu olay artık senin açından bakıldığında profesyonel bakamazsın ki moruk bu olaya.
Geçiyor, kaçıyor artık yani.
Adam sana küfür ediyor moruk.
Ondan sonra ben kafada kurarsın abi ben o öndeki bacağı alayım direkt burnunu açarım kaşını da alırım diye düşünürsün yani o zaman da.
Aynen. Aynen öyle.
Öyle bir empati yapmak lazım.
Aynen öyle abi çok.
Doğru Kaan'a.
Evet abi, saçma sapan yani bir şey bu. Sen şunu deseydi ki Savaş, ya ben 70 kilo bir insanın beni dövemeyeceğinin iddiasındayım. Ama merak da ediyorum. Hiç böyle bir karşılaşma yapmadım. İşte varsa dövüşçü olan, hani ben bunu denemek istiyorum. Hem güzel bir içerik çıkar kardeşim hem de insanlar da görür body'cimi şeyimi, böyle bir içerik üretmek istiyorum dersin.
Evet, evet.
Saygı çerçevesinde o çocuk da gelir elini de sıkar senin. Sen bu sefer toplumun gözünde yukarıya çıkarsın. Dersin ki lan helal olsun herife bak. Böyle bir şey denedi, dayak da yedi ama hani profesyonelce bunu Adam deneyimledi dersin yani.
O profesyonelliğini yitirmedi dersin, takdir edersin.
Saygı duyarsın. Orospu. Tabii zaten dayak yedi saymazsın o zaman.
Evet, evet kaybetti dersin.
Kaybetti dersin.
Olmadı dersin.
Farklı şeyler abi. Bu orospu çocuğu tabii millete gitti küfür etti. Anasını siktiler bu yani.
<laughs> Bir de böyle duruyor ya videoda. İlk önce videoda şey diyor. Tuzla'dayım. Bak burada antrenman yaptığımı söylemiştim. Hiç gelmiyor.
Ya yarak ya.
Nerede bu çocuk? Ondan sonra da diyor ki evet arkadaşlar Kaan kazandı.
Tam bir yarak ya.
<laughs>
Bunu neye benzettim ben biliyor musun hacı bak. Bilmiyorum alaka kuracaksın mı da bu eskiden mahallede top falan oynardık ya küçükken amına koyayım. Bir tane böyle zengin piçi olurdu hep orospu evladı.
Hmm.
Herkese böyle şey davranırdı. Kötü davranırdı anladın mı? Top onun olurdu hep. Ne bileyim onun hep ayakkabıları böyle çok güzel olurdu falan filan. Hep böyle ezerdi ezerdi milleti.
Hı hı.
Sonra farklı bir mahalledeki kişilerle maç yaptığında bir tanesi çıkıp bunu döverdi amına koyayım. Ağlaya ağlaya annesine giderdi yani.
Topu da alırdı ama değil mi?
Topu da alırdı amına koyayım. Vallahi bak ona benzetiyorum ibneyi yani. Bu hareketlerini yani. Amerika'dayım ben falan filan. Sikik. Al işte.
Ulan Savaş.
Sokak çocuğundan dayak yedin amına.
Sana saygımız vardı Savaş Bey. Size olan saygımızı benim vardı biraz.
Benim yok da amına koyayım.
Onu biraz zedelediniz Savaş Bey.
Benim yok.
Bu konuyla alakalı hüsran doluyum. Lütfen bunu ilerleyen zamanlarda birazcık.
Biraz mı? <laughs>
Çünkü Savaş'ı gerçekten öyle görüyor olmak, hani Savaş'ın yüzünde kanlı bir şekilde bir mübadeleden çıkmış olmasını görmüş olmak beni üzdü. Yani en başta. Daha sonrasında bu konuyu biraz yedirdim, sindirdim. İlk de çok şaşırdım abi. Arkadaşım aradı beni. Kaan'la Savaş kavga etmiş dedi, gördün mü? Oha dedim, ne diyorsun? Videoyu attı Twitter'dan. İzliyorum. Başta gözlerime inanamadım ya. Hani bir anda kan oldu ya her yer. Oha dedim. Hani çocuk ne hale gelmiş, İlyas İlyas. Hani onun o çığlığı atması, onun öyle şeyler söylemesi, olay üzerine en doğru yorumu her zamanki gibi Ege Fitness yaptı. Kesinlikle. Benim savaşla dövüşle ne işim olur dedi. Benim işim vücut geliştirme. Ben onu yaparım dedi. Kenara çekilirim dedi.
O kadar abi. O kadar basit işte yani.
Ben yüzüme dedi ne darbe alacağım dedi. Ben amacım dedi dişilere güzel görünmek dedi adam. Haklı.
Aynen öyle. Ya bak daha garip bir şey söyleyeyim. Bu savaşın karaktersizliğine bir örnek abi. Bu video çekti ya sonrasında dövüştük işte delikanlıca bir dövüş oldu falan filan.
Evet.
Millet dedi ki yok amına koyayım helal olsun bak adam yine böyle dedi.
Kaan kazandı dedi.
E yarrağım 15 dakika önce anasına sövüyordu.
Evet.
Her şeyden ziyade o çektiği videoda eli yanağında ya.
Evet.
Twitter'da abi bunun eli yanağında olmayan bir karesi var. Orada bir şiş var kanka inanamazsın amına koyayım. Beyzbol topu gibi.
O yüzden eli orada ya zaten.
İbni hala videoyu çekerken bile eliyle orayı gizliyor yani anlatabiliyor muyum?
Kaşımda diyor hafif bir açıklık var diyor. Hani ben dayak yedim ama ufak sıyrıklarla atlattım modunda. Ananı sikti lan 70 kilo çocuk yerden yere vurdu seni ya.
<laughs>
Anlıyor musun moruk? Bari olay buraya geldikten sonra ve sonuçlandıktan sonra gerçek neyse onu konuş amına.
Evet.
Orada bile hala şey peşinde mental olarak hani birilerine böyle bir dekor yapayım. Hala ben forsumu bozmayayım. Anlatmak istediğimi anlıyorsun değil mi?
Bunu koruyor, bunu yapıyor. Ama olaydan en çok dalga geçen, en çok taşak geçen de Kadir Hoca oldu.
Hani
Kadir Hoca'yı biliyorsun değil mi abi?
hı, şu herkese küfür eden bir lavuk var, o değil mi?
En çok taşak geçen o. Evet, arkadaşlar Kaan'ın kazanma sebebi belli oldu. NutriKing pre-workout kullanmış. Onunla dalga geçiyor.
<laughs>
Ondan sonra gidiyor Samsun'dan 78 kilo bir tane adam Savaş ben işte Samsun'dayım söylersen gelirim diyor. Sonra taşak geçiyor. Oğlum 78 kilosun adam 70 kilo döverim dedi. Seni nasıl dövsün adam falan yapıyor böyle.
Ya işte öyle taşak konusu olursun abi.
Çok eğlendi ya. Kadir bütün sosyal medyada çok eğlendi yani.
Hı. İyi oluyor. Ya moruk böyle şeyler müstahak. Niye biliyor musun? En azından bunun gibi dal yaraklar da en azından etrafta bunu izleyen adamlar da yani bu kafaya giren ya da bu modda olan adamlar da en azından bu adamlara saygı duyar. Dövüş yapan profesyonel adamlar, anladın mı? Bu onlar için bir örnek olur yani.
Evet, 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 evet.
Ama bu çocuk 9 yaşından 8-9 yaşından beri dayak yiyor amına koyayım. Dövmesini siktirek. Sen bu adamı kalkıp Savaş Cebeci hayatında kaç kere kavga etmiş ya.
Evet.
Gördük amına koyayım. Hiçbir şey yapmam. Bak belli ki çocuk sana girecek orada, anladın mı? Bak diyor geliyorum diyor, hazırsın. Bak başlayacağım diyor falan. Bari orada kavga eden bir adam olsa, anladın mı? Sen de dersin ki tamam dönüşü yok amına koyayım artık olaya bir reaksiyon versin. O o kadar dövüşmek istemedi ki.
Hiç vermedi ya. Hiç reaksiyon vermedi ya.
İstemiyor moruk. Dövüşmek istemedi. O kadar kalabalığın içinde telefonlar açılmış çekiliyor falan istemedi abi. O aşağı gidecekti. Kayıt aldırmayacaktı.
Hı hı.
Anladın mı? Ne olacaktı? İşte maç yaptık. İşte Kaan kazandı falan filan diyecekti.
Geçiştirecek de hemen. Belki de.
Tabii canım. Aynen. Belki de yapmayacaktı. Aşağıdaki kalabalığa güveniyordu artık ne bilmiyorum ne şeyse yani.
Eksisiyle artısıyla bu olayın böyle sonuçlanmış olması daha iyi sonuçlanabilirdi dedirtiyor bence.
Güzel. Bence çok temiz sonuçlandı. Harika oldu abi.
Temiz mi? Tertemiz.
Olması gerektiği gibi oldu.
Hak ettiğini buldu Savaş.
Hak yerini buldu.
Çimde toprakta olması gene de yanlıştı bence.
<chuckles>
Ya evet de şimdi mesela atıyorum bunu ringde yapıyor olsan abi giderler o ringi kapattırırlar, tamam mı? Kapatırlar. E bu sefer o işletmeciye yazık. Hani sırf sen onu yapıyorsun diye burada illegal dövüş mü yapıyorsunuz siz diye gelse bir tane. Ne yapacaksın?
Brocum bu neydi?
Ne diyeceksin?
Katalist bilmem ze.
Tufan.
Adı ne?
Tufan.
Tufan.
Hı hı.
Tufan dostum bak. Çimde olması neden iyi oldu biliyor musun? Bu adam şimdi bu çocuğa nerede istersen gel amına koyarım, ananı sikerim, yok öyle ederim, ben fark etmez yer mekan sen seç dedi.
İşin bence en güzel tarafı çimde toprakta ve böyle giriş gelişme sonuç olmadan, anladın mı? Ne denir ona? Spontan gelişmesi.
Başladı gitti. Aynen.
Evet, çünkü bak Amerika'daki sokak dövüşlerini izle. Profesyonel bunu sokakta bunlar gibi Fight Club modeli dövüşenler var hacı. Onlar ne yapıyor biliyor musun? İki araba gelirler. Adamlar arabadan iner. Hiç kimse kimseyle konuşmaz. Direkt böyle iki tarafta gelir abi, dövüşecek adamlar patara kütere birbirine girer. Döven döver, öbürü biner gider yani.
Sonra giderler.
Bak budur. Yani aslında olması gereken buydu. Şimdi Savaş şov yapmak istedi. Oradan bile bence içerik üretebilir miyim? Oradan para kazanayım peşinde bir herif bu. Çocuk çok temiz yaptı. İndi abi arabadan geldi, hadi dedi. Boş yapma, konuşmayacağız dedi. Hadi ben buraya dövüşmeye geldim dedi. Dövdü gitti. Tertemiz ya. Bence muhteşem. Kurgulasam böyle olmaz yani. Benim fikrim böyle yani.
Evet. Bu 3-2-1 demiyor, dövüş tekrarlanacak mı, ne olacak, ne bitecek diyenlere de direkt hızlı bir cevabı zaten Kaan kazandığıyla cevap verdi.
Ringde olsa ne olacak?
Bildiğin ikinci, üçüncü hatta Muharrem İnce vakası oldu.
Ya hacı bir daha onun götü yer mi ya? <laughs> Götü yer mi oğlum bir daha onunla dövüşmeye?
<laughs> Yemez. Beyler ben Amerika'ya gidiyorum.
Millet diyor ki bacağına bak. Şeye de tutuldum. Yorumları okuyorum. Millet diyor ki hemen tuttu bacağına saldırdı. Oğlum adam 70 kilo. 1.70 boyu var. 1.60 neyse artık. Götten bacak bir çocuk baktığında yani. Hani karşısındaki adam dağ gibi.
Evet.
Bu çocuğun teknik olarak onunla boks yapsalar, kurallı boks mesela, nasıl dövsün oğlum?
Evet, evet.
Zıplayıp vurması lazım. Ama bu çocuk zaten MMA dövüşçüsü ve aralarında belki 6-7 farklı siklet var o arada.
Aynı klasmanda bile değiller.
Bu çocuğun zaten ona avantajı bu. O yarak da mesela kendi avantajını kullanıp ağzın üstüne geçirseymiş mesela, ama o hantallık da zaten mümkün değil. Çocuk Bruce Lee gibi amına koyayım.
Ya en kötü bir ara bir ara tutuyor. Mesela koluyla böyle bir ara Kaan'ın boynunu falan alıyor. Aldıktan sonra o an zaten kolu Kaan'ın kafası kadar. Savaş'ın kolu Kaan'ın kafası kadar. Orada boynunu tuttuktan sonra bir kere sıksan kolunu bitti.
Aha.
Kaan hareket edemez ya boynundan. Bir kez daha hareket edemez. Onu yapmıyorsun. Yere düşerken ivmeni doğru düzgün ayarlamıyorsun. Ne ağırlığını çocuğun üstüne veriyorsun ne de sağa sola atlayıp kendine açı yaratmaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmıyorsun.
Peki sence neden böyle oldu? Yorumun senin ne mesela bu konuya? Bunları yapmamasının sebebi ne sence yani?
Bilmiyorum ya abi.
Ben söyleyeyim mi?
Lütfen.
Daha önce hiç kavga etmediği için. O orada sadece şunu...
Ya çok atıyordu tutuyordu. Kalıp kavgada ne işe yarar?
Abi bak oğlum, kavga eden adam ya da bu işi bilen adam zaten böyle şeyler yapmaz.
Şöyle yapmalısınız, böyle yapmalısınız.
Tamam mı? Bak ben de hep böyle kendimden örnek veriyorum, böyle kendimi övüyor gibi algılama ama Belli bir şeye çıktığında abi şey olarak ne onun ismi? Fiziksel.
Abi sensin abi. Burada muhatap sensin yani. Burada bu konuyla alakalı en etkin yorum verici yapacak kişi sensin yani.
Şöyle belli bir noktaya çıktıktan sonra kanka fiziksel olarak bak şimdi ben dövüş anlamında söylemiyorum.
Hı hı.
Ya ben abi belli bir kiloyu artık belli bir kas kütlesini aştıktan sonra yani sedanter düz bir insanın artık böyle bariz şekilde dışarıdan da bakınca hani iri böyle ya bu ne amına koyayım diyeceğin moda geldikten sonra kanka psikolojin değişiyor. Şöyle oluyorsun.
Evet. Alırım, vurarım, kırarım.
Ya adam sana yolda böyle bakıyor bir şeyler bir hareket söylüyor.
Benden iri yok.
Mesela dönüp cevap vermiyorsun moruk. Çünkü senin için o adamla kavga edip etmemek hiçbir şey değişmiyor. Sadece yorgunluk gelecek sana anladın mı? Kendi kendine diyorsun ki ya bu itle ne uğraşacağım? Tabii ki bu adamlar profesyonel dövüşçü oğlum.
Tabii abi.
Hani bu adamın belli bir noktaya gelmiş olsaydı eğer fiziksel olarak ve dövüş vesaire artık yaptığı sporla ilgili zaten belli bir egoyu aşıyorsun.
Evet.
Yani senin egon artık karşındaki sporcuyla çakışır.
Hı hı.
Senin gibi sporcuysa artık o adamla şey olursun. Ya abi markete giriyorsun bak bunlar gerçekten doğru. Markete giriyorsun iri yarısın mesela. İnsanların sana konuşma şekli değişiyor moruk. O keko tekel tabii o keko tekel sana abi hoş geldin buyur abi diyor mesela güler yüz gösteriyor.
Bakışı farklı abi. Davranışları farklılaşıyor zaten direkt en başta.
Bakıyor içinden diyor ki bu şey içgüdüsel yani.
Beni siker.
Bunu düşünmüyor. Aynen şöyle diyor. Ben bu adama ters yapmamalıyım. Yani kafasındaki algı otomatikman kendini yönettiriyor adama. Ya o adamlar sporcu abi. Yani MMA dövüşçüsü olsan soruyorum sana sokakta yürüyorsun adam sana küfür etti amına korum lan senin de. Ne diyeceksin abi?
<laughs>
İçinden geçeceği ben sana söyleyeyim şöyle diyeceksin ya şimdi ne terleyeceğim amına koyayım. Anladın mı? Senin için ne olabilir ki yani?
Evet evet.
O adama gideceğim bir tane tokat atacağım bayılacak. İbne ölür mü kalır mı? Bunun endişesi oluyor.
Ne olacak? Abi o da çok büyük tehlike. Daha önceden 2017 mi 2016'da mı ne?
Evet.
Bir tane 120 kilo abi bodybuilder, powerlifter direkt adam.
Hı hı.
Bir tane adamla sokakta kapışıyorlar.
Tank amına koyayım.
Gördün mü o videoyu? İkisinin de üstünde bir şey yok.
Yok.
Adam bir tane abi ters tekmeyle tak direkt çeneye koyuyor. Adam 2 dakika içerisinde ölüyor powerlifter. 120 kilo adam ölüyor.
Aynen.
Videosunu bulursam açarım yayında. Adam tekte bir tane ters tekmeyle bir tekmeyle öldürüyor ya adamı. Bir tekmeyle, bir tane tekmeyle.
E moruk işte bu. Sen sanıyor musun o Kaan dediğin çocuk trafikte mrafikte buna küfür ettiklerinde dönüp cevap veriyor?
Vermiyordur.
Vermez abi niye versin adam amına koyayım diyecek ki içinden ya şimdi ineceğim. Gerizekalı bana sopa mopa çekecek, bıçak çekecek.
Tamam kanka açma. Hı hı.
E ben de mecburen doğal olarak kendimi savunacağım. Alacağım lavuğu yere vuracağım. Kafası gözü patlayacak, bir şey olacak. Sonra dava açacak. E ben profesyonelim. E ben suçlu olacağım.
Ben niye lisansımı riske atayım? Ben bu arada çok da merak ettim abi.
Falan filan yani.
Şimdi mesela atıyorum savaşa böyle direkt daldı ya. Bu çocuğun lisansı misansı yok mu ya? Bu tehlikeye girmedi mi?
Var. Lisansı Türkiye'de dövüşmek için iptal edilebilir. Yurt dışında yine gider dövüşür abi adam.
Akar. Akar. Doğru.
Aynen öyle. Zaten Türkiye'de dövüşse ne olur amına koyayım.
Doğru. Doğru.
Ha, sadece şu olabilir, belki lisans alırsa salonu mu ne varmış çocuğun? Belki onda öyle bir sıkıntı yaşar ama onda da ne yapar? Lisans kiralar abi.
Devreder yani o olacak. Aynen öyle.
Yo, başkasından lisans kiralar, gene devam. Bura Türkiye, bir şey olmaz.
Tonla yolu var yani. Ben de aynı fikirdeyim.
Ki iki taraf da şikayetçi olmadı ve karşı taraf da istedi bunu. Ben sanmıyorum. Belki sadece sportmenliğe aykırı işte böyle bir hareket sokak ortasında falan deyip iptal de edebilirler yani.
Abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Ben yavaştan yayını kapatıyorum. Hafiften de yoruldum. Çok güzel bir yayın oldu. Sağ olasın. Teşrif ettin. Yayını güzelleştirdin. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben yayın olarak görmedim brocum. Eyvallah, ne demek, ben Discord'da muhabbet olarak baktım yani.
Evet. Gerçekten o sekansta bir yayındı zaten. Çok içten canlı, tatlış bir tatlışko pıtırışko bir yayındı.
Aynen.
Chat'tekilere de çok teşekkür ediyorum.
Orasını bilmiyorum.
Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum.